Merhaba arkadaşlar, hepiniz Masallar Dünyasına Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. İşte bu haftanın masalı Kurbağa Prens. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak bir ülkede yaşayan bir kral varmış ve onun çok güzel bir kızı varmış. Prensesle birlikte kral çok ama çok mutlu birlikte yaşarlarmış. Bizim bu kral her doğum gününde kızı bu güzel prensese bir hediye alırmış. Bu seneki doğum gününde de ona yine özel bir hediye almış. Bu seneki doğum gününde ona altın renkte bir top satın almış. Hediyeyi gören prenses çok ama çok sevinmiş. Gördüğünüz gibi böyle altın renkte bir top. Ve prenses o kadar sevinmiş, o kadar sevinmiş mi almış topu gece gündüz onunla oynamaya başlamış. Dışarı çıkmış, işte kırlara gitmiş, sarayın dışına çıkıp orada kuyunun etrafında oynamış, altın topunu yukarılara fırlatmış, yerlere fırlatmış. Durmadan gece gündüz bu topla birlikte oyun oynuyormuş. Ve bütün sarayın etrafındaki her yere de gidiyormuş. Nehrin kıyısına, gölün kıyısına, her yere. Tek sevdiği şey sadece bu altın topla oynamakmış. Onun için bu altın top çok ama çok değerliymiş. Günlerden bir gün yine bizim bu prensesimiz oynamaya başlamış. İşte topu fırlatmış, zıplatmış derken ne olmuş biliyor musunuz? Birden bu altın top orada olan bir gölün içine düşmesin mi? Oh, topum, topum nasıl olacak? Gölün içine düştü ve içine girdi. Of! Oh. <laughs> Ben, ben bu göle girmem de yasak. Ne yapacağımı bilemiyorum. Etrafta da kimse yok. Biri bana yardım edebilir mi? Biri bana yardım edebilir mi? Ama etrafta ne yazık ki kimse yokmuş. Bizim zavallı prenses başlamış hüngür hüngür ağlamaya. <laughs> Topum, altın topumu istiyorum derken uzaklarda bu ağlama sesini duyan bir kurbağa onu seyrediyormuş. İşte böyle bir kurbağa. Bu kurbağa bizim aslında baş karakterimiz, tamam mı? Bu kurbağa prensesi seyrediyormuş. Onu görünce böyle bakmış bakmış niye ağladığını düşünmüş ve onun yanına yavaşça gelmeye başlamış. Kurbağa onun yanına doğru ilerlemiş, onu seyretmeye devam etmiş, tamam mı? Neyse çocuklar, bizim bu kurbağa hemen prensesin yanına gelmiş. Güzel prenses, niçin ağlıyorsun demiş.
Bırak diye. Prenses onu görünce tabii ki şok geçirmiş. Oo, ne kadar çirkin bir hayvan bu. Ne kadar çirkin bir kurbağa. İnanamıyorum. Oo. E, şey, e, prensesim, ben sana yardım edebilir miyim? Nasıl yardım edeceksin ki? Benim topum gölün dibine düştü ve ben ne yazık ki alamıyorum. Yoksa sen alabilir misin? Bizim kurbağa düşünmüş, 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 düşünmüş çocuklar. Tamam mı? Ve demiş ki, e, tabii ki alabilirim. Gerçekten mi? Alabilir misin gerçekten? E, kurbağa bana yardım eder misin? E, ederim ama e, şey bir şartım var. Şartın mı var? Nedir o şartın? Ee, söyleyeceğim ama yapacağını sanmıyorum. Ne istersen yaparım. Söz veriyorum, ne istersen yaparım. Yeter ki o topumu bana geri getir der. Ve çocuklar kurbağa isteklerini saymaya başlar. Kurbağanın istekleri neymiş? Bir, e, seninle e, senin evine geleceğim ve senin masanda senin e, e, tabağından yemek yiyeceğim. İki, benimle dans edeceksin, arkadaş olacaksın. Ve üç, bir gece yatağımda seninle yanında yatıp yastığı kafama koymama izin vereceksin. Bizim prenses bakar. Nedir bu? Uy, çirkin şey. Aa, arkadaş mı olacağım? Benim yatağımda yastığımı kafasına mı koyacak? Şaka mı yapıyor? Kendini ne sanıyor bu? Benim gibi prensesi bunun kadar çirkin bir kurbağayla arkadaş olup dans edip yemeğimi paylaşacakmış. Hayatta yapmam diye düşünürken birden ne aklına geliyor tabii ki? Ha, ben ona evet diyeyim, o topu alsın, sonra da ben çıkar giderim, zaten bir daha da onu asla görmem. Ve çocuklar tabii ne oluyor? Bizim kurbağaya diyor ki evet tamam ben e, dediklerinin hepsini yapacağım. Seninle arkadaş olacağız, söz veriyorum. Sen hiç merak etme diyor ve e, kurbağanın göle girip onu almasını ondan istiyor. Ve bizim kurbağa, çirkin kurbağamız buna inanıyor. Çünkü söz verdi, herhalde sözünü tutar diye düşünüyor. Ve dibe dalıyor. Bizim kurbağa alıyor altın topu, prensese veriyor. Prenses tabii nasıl mutlu biliyor musunuz? Çok teşekkür ederim, çok çok teşekkür ederim. E, sağ ol diyor. Topu alıyor çocuklar. Tamam mı? Ve oradan uzaklaşıyor. Uzaklaşıyor derken saraya gidiyor. E, e, hani birlikte gideceklerdi değil mi? Bizimkisi saraya doğru gidiyor. Hemen yolda çok mutlu, top elinde, harika. E, bu sırada tabii ki akşam yemek saati geliyor ve babası kral onu yemeğe çağırıyor. Akşam artık yemek yiyecekler. Yine yanında altın topu var çocuklar. Altın topundan kesinlikle ayrılmıyor. Masaya gelecekler. Kral E, bugün ne yaptın kızım diyor. Bizimkisi tabii hiçbir şey söylemiyor. Tamam mı? E, babacığım diyor işte çok güzel bugün topumla oynadım. Çok güzeldi. Her şey harika falan. Neyse çocuklar e, beraber yemek yiyorlar. Yemek yerlerken birdenbire kapı çalıyor. Kral diyor ki kim olabilir acaba gecenin bu saatinde? Tamam mı? Kapı çalıyor tekrar ve içeri birden kim geliyor biliyor musunuz? Bizimkisi söz vermişti ya hani, hani yemek yiyeceklerdi birlikte. Tabii ki bizim kurbağa geliyor, çirkin kurbağa. Neyse çocuklar içeri giriyor kurbağa. Baba şaşırıyor kral. Sen de kimsin? Ne işin var bu saatte? Şey, e, merhaba, e, ben prensesin arkadaşıyım. E, bugün birlikteydik de e, bana söz vermişti. E, birlikte yemek yiyecektik. Dönüyor kızına ve diyor ki prenses, e, nedir bu kurbağanın söyledikleri? E, şey babacığım şey diyor, bizimkisi tabii utanıyor. Anlat bakayım her şeyi ve hemen anlatıyor olanları ve ona söz verdiğini. Tabii kral diyor ki kızım söz verdiysen kesinlikle bu sözü tutmak zorundasın. Benim sana söyleyebileceğim tek şey bu. Madem ki bu üç şey için söz verdin, bunların hepsini yapacaksın. Ama baba, baba demek yok. Bizim ailemizde bir söz verildi mi kesinlikle yapılması gerek. Hadi o zaman yemeğini paylaş onun. Derken çocuklar tabii ki ne yapsın bizim prenses? Hiç istemiyor, hiç ama hiç istemiyor ama masadaki tabağından ona yemek vermek zorunda. Bizimkisi kurbağa nasıl biliyor musun? Lop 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 yiyor, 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 yiyor. Bizim prenses diyor ki of, ay tabağımdan yiyor. Tamam hadi çabuk ye bitir. Bayağı hiç istemiyor yani zaten. Tamam mı? Neyse bizimkisi sonunda diyor ki tamam doydum, doydum. Ve prenses diyor ki sonunda of bütün tabağı yedi zaten. Peki diyor şimdi ne yapmamız gerekiyor? İkinci sana söz verdiğim şey neydi? Ha, benimle dans edeceksin. Dans mı bir kurbağayla mı? Peki o zaman diğer odaya geçelim diyor prenses. Diğer büyük odaya geçiyorlar çocuklar ve burada bir müzik çalmaya başlıyor. Ve bizim kurbağayı ne yapsın? Böyle elinde tutuyor. E, küçücük çünkü. Bakıyor ona ve başlıyor dans etmeye. Arada sohbet ediyorlar, tamam mı? Arada sohbet ediyorlar. Bizimkisi her ne kadar istemiyorsa da e, birazcık da kurbağayı sevmeye başlıyor. Her ne kadar çirkin olsa da, her ne kadar başından beri onunla arkadaş olmak istemese bile dans ediyorlar, ediyorlar, ediyorlar müzikli. Ne güzel müzik değil mi sevgili prensesim? Evet, evet ama biraz yoruldum artık falan derken en son geliyor sonuncu söze. Neydi bu? Sonuncu sözde tabii ki prensesin odasına gidecek ve onun yastığında uyuyacak. Prenses tabii kesinlikle istemiyor bunu ama ne yapsın? Babası ona öyle dedi ve babasının sözünü dinlemek zorunda ve verdiği sözü tutmak zorunda. Söz tutmak gerçekten çok önemlidir. Tutamayacağınız sözü asla vermeyin.
Bu da size benden küçük bir nasihat. Neyse çocuklar odaya gidiyorlar. Odaya gidiyorlar. Prenses odası çok güzel bir oda. Böyle gördüğünüz gibi böyle güzel güzel bir yatağı var. Bizim kurbağa hemen yatakta atlıyor. Dur diyor, dur. O benim yatağım. Of. Ah, nasıl söz verdim inanamıyorum. Neyse peki bak şurada gördüğün yastık var ya, o yastıkta sen yatabilirsin. Gerçekten mi? En güzel yastığı bana mı veriyorsun? Peki zaten bir gece yatacaksın. O yüzden bu yastıkta yatabilirsin diyor. Ve çocuklar bu arada o gece tabii ne oluyor? Prenses kendi yatağında bir kenarda yatıyor. En güzel yastığı da bizim bu çirkin kurbağaya verdi. Kurbağa yastığa kafasını koyuyor ve ikisi uyumaya başlıyorlar. Olan o gece oluyor. O gece neler oluyor? İkisi uyuyorlar, uyuyorlar, uyuyorlar. Sabah oluyor çocuklar. Sabah oluyor. Bir bakıyor bizim prenses kalkıyor. Aa, kurbağa yok. Çirkin kurbağa ortada yok. Tamam mı? Nerede bu kurbağa? Nerede bu kurbağa diye düşünürken birden camın kenarında bir adam görüyor. Tamam mı? Bir adam böyle yeşil kıyafetli bir adam. Ha, sen de kimsin? Ne işin var odamda diyor, tamam mı? Meğerse çirkin kurbağa bir prensmiş. Merhaba prensesim. Beni hatırlamadınız mı? Hayır. Sen de kimsin? Ne işin var odamda? Nöbetçileri çağıracağım. Bir dakika dur, dur. Ben senin arkadaşınım. Çirkin kurbağa. Çirkin kurbağa mı? Nasıl? <laughs> Yıllar evvel çok kötü bir cadı bana bir sihir yapmıştı ve beni lanetlemişti. Sadece bu üç şeyi yaparsam eski halime gelip yeniden bir prens olabilirdim. Sen bir prenses olarak benimle yemeğini paylaştın. Hem de aynı tabaktan. Benimle dans ettin. Benim gibi çirkin bir kurbağayla. Ve en son yastığını benimle paylaştın. İşte bunları yapınca bu büyü ortadan kalkacaktı ve ben eski halime dönecektim ve bir prens olacaktım. Senin sayende teşekkür ederim prenses deyince bizimkisi tabii çocuklar şok geçiriyor. İnanamıyor gözlerine, çok yakışıklı bir prens ve gerçekten ona yardım etti bu sözünü tuttuğu için. Hemen tabii ki nereye gidiyorlar? Babasının yanına gidiyorlar. Olanları anlatıyorlar ona. Babasının olanları anlattıktan sonra prens diyor ki izin verirseniz kızınızla bir süre daha vakit geçirmek istiyorum. Eğer prenses de isterse bir zaman sonra da benim prensesim olmasını isterim. Ülkemi birlikte yönetmek isterim onunla diyor. Tabii ki kral bütün bu olanları duyduktan sonra çok seviniyor ve tabii ki buna izin veriyor. Ve bizim güzel prensesle çirkin kurbağa prens bir hayat boyu mutlu beraber yaşıyorlar. İşte bu haftanın masalında sonuna geldik. Gelecek hafta yeni masalda görüşmek üzere. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.